26. soru. Halı işiyle ilgilenen Yıldız Hanım müşterisine biri ipek, diğeri hereke halısı olan iki halı için aşağıdaki bilgiyi veriyor. İyi bir ipek halının 1 santimetre karesinde 1600 düğüm atılmıştır. Yün hereke halının 1 desimetre karesinde 3200 düğüm atılmıştır. Bakın burada bilgi var. 1 metrekare 100 desimetre kare 10.000 santimetre kareye eşitmiş. Verilen bilgiye göre bu iki halının 1 metrekarelik kısımlarındaki düğüm sayılarının oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hemen bakalım arkadaşlar. İpek halı şuraya yazalım. 1 santimetre karesinde 1600 düğüm. Yün halıya bakalım. Bunun da 1 desimetre karesinde 3200 düğüm varmış. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Bakın 1 santimetre karede 1600, 1 desimetre karede 3200. Bu fazla gibi görünüyor ama bunun 1 santimetre karesinde 1600. 1 santimetre kare desimetre karenin %1'i olmasına rağmen 1600 düğüm var. Şıklara baktığınızda oranın sonucu bakın 500, 100, 50, 10 gibi değerler var. Demek ki düğüm sayısı fazla olanı az olana oranlamalıyız. Hemen şöyle yazalım. İpek halıdaki düğüm sayısının yün halıdaki düğüm sayısına oranını bulalım. Evet, şimdi dikkat edelim. Burada bir de dönüştürme yapacağız. 1 metrekarelik kısmında diyor. Bakın 1 santimetre karede 1600. O zaman 1600'ü biz kaçla çarpmalıyız arkadaşlar? Hemen bakalım. 1 metrekare 10.000 santimetre kare olduğuna göre 1600'ü metrekareye dönüştürürken, yani 1 metrekaresinde ne kadar düğüm olduğunu bulmamız için hemen bunu 10.000 ile çarpmalıyız. Düşünün arkadaşlar, 1 santimetre karelik küçük bir kısımda 1600 düğüm varsa 1 metrekare nedir? 10.000 santimetre kare olduğuna göre bunun 10.000 katı kadar düğüm olabilir. Hemen yün halıya bakalım. 1 desimetre karede 3200 düğüm var. Yazalım 3200'ü. Bu 1 desimetre karede. 1 metrekare desimetre karenin 100 katı olduğu için o zaman 100 katı kadar fazla düğüm olabilir. Evet. Şimdi arkadaşlar bunları yazdık. Yani metrekaredeki düğüm sayılarının tahmin olarak bu kadar olabileceğini gördük. Şimdi bize oranı sorduğu için hemen ne yapacağız? Sadeleştirmelerimizi yapalım. İkişer sıfır aşağıdan ve yukarıdan silelim. 2 sıfır da buradan silelim arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim sadeleştirmeye. Bakın 16 bölü 32. Şu 16 ile 32'yi her ikisini de 16'ya bölersek 1, burası 2 olur. Evet, ne oldu yukarısı arkadaşlar? 1 çarpı 100 yani 100 oldu. Aşağısı da 2 çarpı 1 yani 2 oldu. 100'ü 2'ye böldüğümüzde 50 buluruz. Demek ki C şıkkı arkadaşlar. Devam edelim.
27. soru. Hemen okuyalım soruyu. Bir ülkede üretimin su ayak izi. Evet, su ayak izi diye bir şey arkadaşlar. Ülke içinde üretilen malların ve hizmetlerin üretiminde kullanılan tatlı su miktarı olarak tanımlanmaktadır. Türkiye'deki üretimin su ayak izi yaklaşık, bakın arkadaşlar çok büyük bir sayı. Evet. 139 milyar 600 milyondur. Buna göre Türkiye'de üretimin su ayak izinin bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, şimdi arkadaşlar bize bilimsel gösterimi soruyor. Önce bilimsel gösterim neydi hatırlayalım. A çarpı 10 üssü n arkadaşlar. Burada bakın A çarpı 10 üssü n çok büyük bir sayı ya da çok büyük küçük bir sayı. Burada A ne olmalıydı arkadaşlar? 1 ile 10 arasında bir sayı olmalı. 1 olabilir, 10 olamaz. Ondan mutlaka küçük olmalı. Buradaki kuvvetimiz de arkadaşlar ne olmalı? Tam sayı olmalıydı. Evet. Bilimsel gösterim buydu arkadaşlar. Yani dikkat etmemiz gereken onun katsayısı, onun kuvveti var ya, bunun katsayısı, buradaki A sayısı 1 ile 10 arasında bir değer olmalı. Şimdi gelelim elimizdeki sayı. 139 milyar 600 milyon. Şimdi bunu isterseniz önce bir çok büyük sayıya dönüştürelim. Nasıl olur arkadaşlar? Kaç sıfır var? Hemen sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman 1396 çarpı 1396 çarpı 10 üssü kaç sıfır saydık? 8. 10 üssü 8. Evet, bu şekilde yazdık. Bu birinci aşama. Şimdi bilimsel olarak göstermiş olduk mu? Hayır. Neden? Bakın 10'un kuvveti var. Önündeki katsayı 1 ile 10 arasında değil. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Hemen tam sayıların en sağında virgül varmış gibi sola doğru virgülü kaydırırsak ne olur arkadaşlar? Onun kuvveti her bir basamak kaymaya karşılık 1 artar. Evet, sola doğru kaydıracağız arkadaşlar. Buradan sayalım. Buraya gelirse ne olur? 139,6 olmadı. Bir daha kaydıralım. 13,96 yine 1 ile 10 arasında değil. Bir daha kaydıralım. 1,396, evet 1 ile 10 arasına geldi. 3 basamak sola gittiği için bu ne olacak arkadaşlar? 3 artacak. O zaman ne olur? Hemen yazalım şöyle. 1,396 çarpı 10 üssü 11 olur arkadaşlar. İşte bu şekilde bilimsel göstermiş olduk. Cevabımız C şıkkı. Devam edelim. 28. soru. Okyanus ortası sırtı dünyanın en uzun sıra dağıdır. Toplam uzunluğu 65.000 kilometre olan bu dağ sisteminin %90'ı okyanus tabanındadır.
Okyanus ortası sırtının okyanus tabanında olan kısmının bilimsel gösteriminin metre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Evet, şimdi bakalım arkadaşlar. Toplam uzunluğu 65.000 kilometre. Bakın kilometre olarak vermiş, metre olarak soruyor. Buna dikkat edelim. Evet, %90'ı okyanus tabanındaymış ve bize okyanus tabanında olan kısmı soruyor. Şimdi yazalım arkadaşlar. 65.000 kilometre. Bunun %90'lık kısmını sorduğu için hemen 90 bölü 100 ile çarpalım. %90'ını bulmuş oluruz. Hemen şöyle 2 0, buradan da 2 0 silelim şöyle. Evet, 6500 ile 9'u çarpacağız. 9 kere 5 45. 4 elde 6 kere 9 54, 4 daha 58. 2 0 da hemen buraya ekleyelim. Böylelikle %90'lık kısmını bulmuş olduk. Yani okyanus tabanında olan kısmı bulmuş olduk. 58.500 kilometre. Ancak bize metre olarak sorduğu için hemen dönüştürmemiz gerekiyor. 58.500 kilometreyi metreye dönüştürürken arkadaşlar 1000 ile çarpmalıyız. 1 kilometre 1000 metre olduğu için. Çarparsak arkadaşlar kısa yoldan çarpmayı hatırlıyorsunuz. Hemen 1000 ile çarptığımızda ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? 3 0 eklemeliyiz. Böylelikle ne oldu? Metreye dönüştürmüş olduk. Şimdi bize bunu ne olarak soruyordu? Metre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Ve bilimsel olarak soruyor. Evet, bilimsel olarak sorduğu için ne yapacağız arkadaşlar? Hemen bunu çok büyük sayı olarak yazalım. Yani onun kuvveti olarak yazalım önce. Evet, bakın kaç sıfır var? 1, 2, 3, 4, 5 sıfır var. O zaman ne oldu? 585 çarpı 10 üssü 0 sayısı. 5. Evet, şu anda ne yaptık? Çok büyük sayı olarak yazdık. Bunu bilimsel olarak yazmak için 585 ne olmalıydı arkadaşlar? 1 ile 10 arasında bir değer olmalı. O zaman virgül kaydıracağız. Hemen bakın tam sayı olduğu için en sağdan sola doğru virgülü kaydıralım. Bir basamak kayarsa 58,5 olur. 1 ile 10 arasında değil. Bir virgül daha kaydırsak 5,85 1 ile 10 arasında oldu. O zaman arkadaşlar virgül 2 basamak sola kayarsa onun kuvveti 2 artar. Hemen buna artı 2 yazalım. Evet, ne oldu arkadaşlar? Devam edelim. 5,85 çarpı 10 üssü 7 oldu. İşte bilimsel olarak göstermiş olduk. Cevabımız C şıkkı. 29. soru. Ali öğretmen yerli malı haftasında öğrencilerine dağıtmak için portakal almaya manava girmiştir. Manav çalışanından portakalların tanesinin 200-240 gram aralığında değiştiğini öğrenmiş ve 25 adet portakal almıştır. Buna göre Ali öğretmen yaklaşık kaç kilogram portakal almıştır? Evet arkadaşlar, bakalım hemen.
Bir tane portakalın ağırlığı en az 200 gram, en fazla 240 grammış ve 25 adet almış. Öyleyse arkadaşlar aldığı portakalların ağırlığının toplamının en az ve en fazla kaç olabileceğini bulalım. Hepsi 200 gramlık portakal olsa 20 çarpı 25 ne olur? 2 kere 25 50 arkadaşlar. Buradan çarptığınızda 5000 gram, yani o da evet 1000 gram 1 kilogram olduğuna göre ne olur arkadaşlar? 5 kilogram olabilir. Yani aldığı portakalların toplam ağırlığı en az 5 kilogramdır. Hepsini büyük olanlardan alsa o zaman en fazla kaç olabilir arkadaşlar? Bütün portakalların ağırlığı 240 çarpı 25. Evet, buradan da çarptığınızda arkadaşlar 24 çarpı 25 600, sıfır da koyarsak 6000 gram olur. Bu da 6 kilograma eşittir. Demek ki öğretmen, Ali öğretmen 5 kilograma 6 kilogram arasında portakal almıştır. Hemen şöyle bir çizgi çekelim. 5 ve 6'yı yazalım. Evet, şimdi şıklara bakalım. Şıklar arkadaşlar köklü verilmiş. Evet, 5 ve 6 kilogram arasında olanı arıyorum ben. Öyleyse köklü sayılarda karşılaştırma yapmak için ne yapmam gerekiyor? Bu tam sayılar arkadaşlar kök içinde yazmam lazım. 5'in karesi 25, kök 25 olur. 6'nın karesi 36, kök 36 olur. Evet, şimdi şıklara bakalım. Arkadaşlar şıklar A kök B şeklinde verilmiş. Hemen katsayıyı içeri alalım karşılaştırmak için. 2'nin karesi 4 olarak girer. 5'te de çarpıldığında kök 20. Aynı şekilde 2 içeri 4 olarak girer. 6 ile çarpılınca 24. Evet, burası da 28 ve D şıkkı da 5, 25 olarak girer. 2 ile çarpınca 50 olur. Hemen şıkları kontrol edelim. Kök 25 ile kök 36 arasında hangisi var arkadaşlar? Evet, buradan dikkat edin, C şıkkı. Demek ki portakalların toplam ağırlığı ne olabilirmiş arkadaşlar? Kök 28 olabilirmiş. Geçelim arkadaşlar 30. ve son sorumuza. Efe'nin birinci dönem karne notları aşağıdaki gibidir. Bakın arkadaşlar tabloda verilmiş dersler ve karşısında notlar var. Devam edelim soruyu okumaya. Efe proje görevi almak için dilekçesinde tabloda verilen derslerden notları en düşük 5 ders ismini yazarak öğretmenine vermiştir. Öğretmenin Efe'ye verdiği proje görevi dersinin notunun 50'den az olma olasılığı kaçtır? Hemen arkadaşlar notları en düşük 5 ders dediğine göre tablodan belirleyelim. Bakalım arkadaşlar en düşük not hangisi? Evet, buradan matematik arkadaşlar. Hemen şöyle işaretleyelim 40. Bir sonraki en düşük hemen altında fen bilimleri var 45. Başka arkadaşlar bakın burada matematik uygulamaları var 50. Evet, burada Türkçe var, bu da 50.
Başka arkadaşlar şöyle baktığınızda İngilizce var 60. Evet, 5 dersi belirledik arkadaşlar. Bunların içinde ne diyor bize? Notunun 50'den az olma olasılığını soruyor. Şimdi olasılık sorduğuna göre arkadaşlar ne yapıyorduk? Hemen şöyle kesir çizgimizi çekelim. Tüm olası durumların sayısını paydaya yazıyoruz. Kaç tane olası durum var? Yani öğretmene kaç tane ders ismi vermiş dilekçede? 1, 2, 3, 4, 5 tane ders var. Hemen 5 tane olası durum var. Yani bu 5 dersten birinden ne yapabilir? Proje görevi alabilir. Evet, ne diyordu bize? Notun 50'den az olma olasılığı. Evet, bu 5 tane nottan arkadaşlar 50'den az olanları bulalım. Bakalım 50 50'den az değildir. 40 olabilir. Yani matematik 45 olabilir. Fen bilimleri 60 İngilizce olmaz. Matematik uygulamaları 50. Bu da olmaz. Demek ki iki tanesi 50'den az olabilir. O zaman paya da istenilen durumu yazıyoruz. 2 tane. 5'te 2 şansı var arkadaşlar. Evet, cevabımız ne oluyor o zaman? A şıkkı.